Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen bile tutamazsın.
Kardeşim sen georgopol'a gel, ben seni tutacağım. Tamam. Georgopol.
Tamam babuş, geliyorum.
Tamam. Geliyor mu?
Tamam georgopol'a geliyorum, bekle.
İsmin ne? Nikin ne?
Ama içinden geçersek,
Nikin. İçimden mi geçecek? Sen benim içimden geçeceksin.
Ebu hadi gidelim George'a,
Gel gel, nasıl içinden geçiyorum? Var bir tane daha. <laughs> M4 3. Aa, bizim çocuk. Aa, son mermi. Son mermi. You're the least mi? Aha. Abo! Kör oldum. Araba. Oo, adam modemi söktü götürüyor. O nasıl bir geliş? Ne artistik yapıyorsun? Yeni Victor hesabımızda diye ne artistik yapıyorsun? Victor hesabımız yeni diye niye bize artistik yapıyorsun? Bu lan ne sıkıyorsun? Ne sıkıyorsun? Bu lobiye silah getirenlerin
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen bile tutamazsın.
Kardeşim sen georgopol'a gel, ben seni tutacağım. Tamam. Georgopol.
Tamam babuş, geliyorum.
Tamam.
تعالى تعالى بوتينكي، تعالى بوتينكي.
georgopol'a gel ama bak. Geliyor mu?
جاندالاش.
Tamam georgopol'a geliyorum, bekle.
İsmin ne? Nikin ne?
Ama içinden geçersek,
Nikin. İçimden mi geçecek? Sen benim içimden geçeceksin.
Ebu hadi gidelim George'a, içinden geçeceğiz.
İçimden geçin. Gel bak senin nasıl içinden geçiyorum. Gel gel, nasıl içinden geçiyorum.
Dostum nickin ne? Nickin. Nickin ne dostum?
Nikim Muego 1v4 kardeş.
Lan nereye gidiyorsun? Atlasana artık ya.
Lan georgopol'a gel, georgopol'a. georgopol'a gel.
Tamam geliyoruz işte.
Gel gel gel. Bindik bir alamete. Gidiyor kıyamete, Allah'ım inşallah vururuk. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Hemen yanımdalar. Az önce gördüğünüz, duyduğunuz, bildiğiniz gibi uçakta çocuklarla atıştım. Bir silah verirse onları çok kötü oyun yapacağım. Çok kötü pusu yapacağım ama silah yok. Adam yanımda. Tava mı atayım adamlara? Silah yok, silah yok. Adamlar silah buldu. Ananı satayım. O kadar artistik yaptık, öleceğiz. Şuradan bir silah bulursam katliama başlayacağım ve Scarlet buldum. Hayırlı olsun katliamımız. Yere düşüyordum. Lan nasıl ölmezsin oğlum sen ya? Nasıl ölmezsin ya? Aha, M4. Tamam, sakin olun. M4 A3X hayalim. M4 ve 3x'i verin. Sadece arkanıza yaslayın. İzleyin arkadaşlar. Gölge. Gölgen olurum. Zeus. Gölge ve Zeus. Gölgen olurum Zeus. Sana yıldırım atacağım. Geliyorum. Arkadaşlar bu ikisini vurursam like atıyorsunuz. Anlaştık mı? Bitireceğim onu. Like atmanızı engelleyemem. Like atmanız lazım. Onu da vuracağım. Burada. Aha.
Zeus! Yıldırım gibi çarptım Zeus'u. Geçmiş olsun kardeşim. Arkadaşlar söz verdiğimiz gibi, söz verdiniz mi bilmiyorum ama like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O çocukların ismi neydi lan? Hatırlamıyorum. Belki editte hatırlarım ama şimdi hatırlamıyorum. Çocukların ismini, onları vurmam lazım. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımız Koçum selamlar, hoş geldin, hoş geldin. Bana kill vermeye gelmiş. Kanalımız bir tık kötü durumda arkadaşlar. Lütfen büyük harflerle trend trend yazarak yorumlara bol bol trend yazısı var bir tane daha. <laughs> M4 3. Aa, bizim çocuk. Akortçu seti olan çocuk lobide. Bize set atan çocuk lan. Dostum seni affetmeyeceğim. Attın set attın, iyilik yaptın ama benim gibi bir puşta iyilik yapmamalıydın. Ay arkadaşlar bol bol trend yorumunu bekliyorum. Öyle yazarsanız trende girme ihtimali daha yüksek falan oluyormuş. Lütfen bol bol yorum atmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Dipçik güzel, işime yarar. Oy, çocuk beni bekliyormuş orada. Kafayı yemiş. Canım az, kitim yok, sargım yok, bir şeyim yok. Full rush. Bu oyun full rush'lara. Orada. Ananı satayım. Ananı satayım, canım bir. Ayıp oluyor ama. AK mi? Az önce bak. Ne oldu lan? Ne oldu lan bir candan? Bir canla la, bir canla vurdum lan. Arkadaş geliyor. Ama durun. Bir canım var, ne yapayım? Ananı. Ha, son mermi. Son mermi. Ya orada ne işin var? Ne işin var orada? Ananı sattı mı çocuğu? Ne işin var orada? Ananı s**eyim ya. Gel 7 kişi vur şu salağa öl. Pusmuş oraya. Puh. Puh. Arkadaşlar bir diğer georgopol maceramıza hoş geldiniz. Aa, uy, tam yanımda. Uy, iki tane ekip var tam yanımda. Tam ananı sattımın. Uaa! georgopol bir ton dolu, bir ton dolu. VSS var. Onu nasıl satayım? Her yer dolu, her yer dolu. Çok kötü. Sen git kardeşim. BGT Luka kardeşim beni. Güzel, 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 güzel. Sıkıntı yok. Bunlar hala silah bulamadı. Buradan güzel bir leşle çıkacağımı umuyorum. Bu sefer bu Georgopol'dan ananı. Senin bir silahını alayım mı kardeşim? Silahım yok. Çok özür dilerim. <laughs> Adam bana baktı, geri döndü. Çok korktum. Şu killerimi çekeyim. Şu bedava killi. Aa, Türkmüş lan. Keşke vurmasaydım. Seni zaten almıştım BGT. Bak BGT ekibini direkt bitiriyorum abi. Araplar bunlar pusucu. Geçen nasıl pusucu araba öldüysek çok kinlendim.
Aa, botmuş. Versene silahını. Ay tam güzel. Taramalı silah vermesi çok iyi oldu. Thompson'ı da alayım. Şimdi daha fazla kill alacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir giriş oldu. Bakalım inşallah sonu geçen oyun gibi bitmez. Ama iki kişi bir kişiye geldi. İki kişi bir kişiye bakıyor. Aha baydı. Bekleyeceğim. Şunu <laughs> şu bedava kill'i bir çekeyim. Aha. Ananı. Oy, orada birbirlerine girdiler. Aha. Bir tane daha bedava kill. Bekle, onu da çekeceğim. Çekeceğim onu da. Sen bana az önce nasıl sıkarsın? BGT. BGT ekibi bitti sanırım. Aynen 4 tane BGT vurduk. Ekibi ama bu niye baygındı? Yo, bir tane daha yaşıyor. Aha. Abo! Kör oldum. Lan. Görmediniz, görmediniz, görmediniz kesinlikle. 7 kilo oldu bile, çok iyi, çok iyi. Bir tık geri oynayacağım çünkü karşıdaki çocuk hala pusuyor. Orada bir kişi var. O hala pusuyor ve muhtemelen BGT ekibinden birisi. Çünkü o son baydığım ona doğru gidiyordu kaldırsın diye. O da BGT ekibindendir diye düşünüyorum. Oğlum çocuktan ne hırs varmış. Çocuk gram göstermedi ya. Şimdi gideceğim gösterecek ya. Ananı satayım. Ben biliyorum. Ben biliyorum ki. Ben biliyorum. Bekle. Nerede la? Ya of ya of, pusma ya. Bir Lukaymış en başta oyunda, en başta baydığım salak ya. Pusma artık ya, ara. Çocuğun ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Anlatsana bana. <laughs> Gerizekalı seni. Georgopol'dan sıkıldım. Prison mu Pochinki mi? Prison mu Pochinki mi? Prison. Arabic camper. Valla billah camper. İnternet good, telefon good ama ya camper, Arabic camper. Arkadaşlar iki tane Arap pusma camplere öldükten sonra Prison'a gelmek istedim. Prison'a da ekipler geliyor. One Man Squad'dan devam ediyoruz. Bir tane silah bulursam eğer. Deagle mı? Kötü. Aha. Özür dilerim kardeşim. Direkt çekeceğim seni. Direkt çekeceğim kardeşim. Görüşmek üzere lobiye. Sen geldiğin gibi lobi. Aa, Türkmüş lan. Ben bunların hepsini artık Arap sanıyorum. Kanka çok özür dilerim. Kurban olurum kardeşim benim. Arkadaşlar ben beklemeyi sevmiyorum. Ben pikliyorum ya. Ben valla rushlayacağım. Bak orada bekliyor. TC anti kardeşim benim. Allah'a emanetsin. Sen de bir lobiye git bakayım. Eline koluna sağlık canım kardeşim. Başka adamlar. Güzel. Baba baba raşa bak. Ay yürüyün gidin bakayım siz de oğlum işinize. M4'ü var. Vuramadı salak. M4'ü almamız süper oldu. Bir şey değil mi? Hala adam var bu arada.
Ben vurayım sen gel bedava loot'a kon. İyi oldu. Oldu bot kardeş. Oldu kardeş. Gel ben vurayım sen loot'a gel. Oo sete bak lan. Adalet yargıcısı. Adalet bilmem neyisi. Adalet dağıtmaya geldim. Sen Batman misin? A**kodum yazar mısınız yoruma arkadaşlar? Ananı. Orada ne işin var lan senin? Puşto. Bekle seni nasıl avlayacağım o kel. Baba baba nasıl bakıyor bak. Baba baba nasıl bekle. Şu kiti bir basam. O kafan nasıl al. Dur ya. Aa nasıl eseyemedi o? Ne? Niye eseyemedin sen de zemin oğlum? Başka ses duydum. Sağımda da var. Ortalık karıştı. 5 kilimiz var burada da şimdilik. Ananı be. Nasıl kaçırdım ben onu? Adam hala evin içinde dolanıyor lan. La bir çık dışarı bak, gel pisi pisi. Gel pisicik, sen çıkacaksın ki oradan dışarıya. Sana bir uçan akuva vuruşu. Ananı satayım var ya, son anda vurdum he. Allah belamı versin, son anda vurdum. Yukarıdaki beni çok darladı. Sıkıntı yok, bekle. O yukarıdakini vuracağım direkt. Bir tık sakin olmam lazım. Araba. Araba geldi. Araba geldi moruk. Oo adam modemi söktü götürüyor. O nasıl bir geliş? Güzel. O mal. Sabahtan beri seni bekliyorum. Kardeşim şu yüzden mal dediğim için ama geliyorlar. Ya of ya. Of ya. Adamlar gene Araplar. Kaç eldir Araplar ölüyorum. Sadece Araplar ölüyorum ya. Puh.